Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi çok sayıda yazar ve yayın evine kapılarını açtı. Kitap severler fuarda buluştu. Herkese hitap eden standlara ziyaretçiler yoğun ilgi gösterdi.
Bu yıl on üçüncüsü düzenlenecek olan Antalya Kitap Fuarı on gün boyunca ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.
Kitaplarla beraber hayatı farklı noktalara çekebiliyorsunuz. Yani ben çok sevdim, çok güzelmiş.
Verimli geçiyor ve yani kitapları da çok sevdiğimiz için güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum ben.
Bu yıl öğretmenlere ithaf edilen kitap fuarının açılışını Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek gerçekleştirdi.
Öğretmen bir yazarım. Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Dolayısıyla bütün meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Çadırda başlayan fuardan itibaren elimizden geldiğince gözlemleme şansımız oldu. Her sene kendi rekorunu kıran bir fuar burası. Bu sene de kıracaktır diye düşünüyorum.
Cam Piramit'teki kitap fuarı üç Aralık'a kadar kitap severleri ağırlamaya devam edecek.